Evet, anlaşıldı mı? Soru var mı? Soru yok galiba. O zaman haftaya görüşmek üzere diyelim. Haftaya yine ahlak konuşacağız. Doğru mu?
Doğru hocam.
Hegel'den devam edeceğiz. Ha, Semih'ten bir soru geldi. Kant beni algıya dayandırıyor. Evet. Düşünceye ait kılarak aslında düşünceyi ruhtan yalıtıyor. Tamam. Yani ruhun özelliği olarak düşünce yerine düşüncenin bir unsuru olarak ruh. Bravo. Güzel ifade. Burada orada bir şey çıktı da. Tamam, burada sorun şu. Beni algıya dayandırmak ve temsillerin zeminidir demek de esasen birden fazla ben çıkmaz mı? Burada temsiller ait benleri belirleyen ne ki? Beni algıya dayandırmak ve temsillerin zeminidir demekte esasen birden fazla ben çıkmaz mı? İşte benim ikinci özelliği olarak galiba ikinci miydi, üçüncü müydü onu düşündüm de onu konuşacak. Yani yalın birliğidir diyerek. Üçüncü özelliğiydi. Evet. Dördüncü özelliği ilişkisellikti. Onu orada konuşacak. Biraz erken bir soru aslında. Ama işte Kant'a göre çıkmaz. Çünkü tüm bir tane noktayı nazar olur. Yani tüm bu hani şöyle baktığımda, böyle baktığımda, böyle baktığımda tüm bunları aynı anlamda tutan bir açı vardır. Bir açıdan bütün bunlar görünür. Buradan bir tane çıkar hakikaten Kant'a göre de. İki tane çıkmaz yani. Bir özne olur. Çünkü o noktayı nazar önemli. Ya da Hegel'in tüm her şeyi anlamlandıran tek bir tane şey olur. Bak senin açından da yine sen bir tane olacaksın. İfade edemedim. Böyle biraz dilim kadük kaldı burada. Anlatabildiğimi düşünüyorum ama. Hani sen şu an her neredeysen tüm o pozisyonları anlamlı kılan bir tane sen var zaten. Benim açımdan bir tane ben var. O yüzden iki tane olmaz.
Ama dediğim gibi üçüncü bozuk vargı bu. Kant onu açacak yani. Ya isterseniz bir daha açayım. Bak ne diyordu? Ruh tözdür. Bu birincisi. Niteliğine göre yalındır. Bunu burada bıraktık. Üçüncüsü, evet doğru hatırlamışım. Var olduğu değişik zamanlara göre sayısal olarak özdeştir. Bu da birliktir, çokluk değil diyor. İşte bunu bayağı bir ileride. Biz ikiyi haftaya okuruz. Üçü de okuruz, evet. Haftaya demek ki bunu konuşacağız. Yani burada değişim ve kalıcılığı kastediyor aslında Kant. Zaten orası biraz uzun. Tamam, haftaya zaten en çok bunu konuşacağız Semih. O zaman herhalde daha bir hani şey olacak. Anlamlı olacak. Bu bayağı uzunmuş ya. Evet, bayağı uzun bu. Tamam, haftaya herhalde bitiririz bunu. Ama tabii yani Kant'ın yaptığı hatalar var. İnşallah konuşacağız onları yani. Hatalar var. Ama bu doğru bir ifade. Yani ruhun özelliği olarak düşünce yerine düşüncenin bir unsuru olarak ruh. Unsur denir mi bilmiyorum ama evet böyle ifade edilmeli yani. Yani temelde düşünüyorum var hep. Evet, bu iyi bir soru çünkü. Ama hani bunları böyle tekrar tekrar konuşup çakmakta fayda var. Yani Kant beni algıya dayandırıyor. Tam olarak. Yani niye bu kadar önemli? Kant sonrasında bütün dünya böyle çünkü. Ben algıyla gelir. Bakın, algıyla aktive olur. Yoksa transandantaldir ben. Yani algıyla oluşmaz. O yüzden ampirik değil Kant. Algıyla oluşur. Bu Hume, bu Locke, bu Bentham, John Stuart Mill, işte Hobbes. Kant'ta bu transandantaldir. Ama var da değil. Çünkü o bir faaliyet. Bir özne de değil, bir şey de değil. Ama transandantal. Nasıl varsa. İşte zaten Alman idealizmi bu sorulardan çıkıyor ya. Nasıl var arkadaş diyor. Her şey bene geliyor, benin hikayesi yok. Reinhold'un ilk eleştirisi bu ya zaten. Büyük de Kantçı adam filan. Kant da böyle Övmüş Reinhold'u, hani iyi anladı beni filan diye. Ama sonradan Reinhold üzerinde düşündükçe bir dakika diyor ya, burada diyor bir ilke sorunu var diyor. Hani Kant her şeyi getiriyor, bende temellendiriyor ama benin temelini vermiyor bize diyor. Beni transandantal olarak söyledi. Şimdi Kant bunları okuyor. Ciddiye almıyor. Çok da kızıyor. Kant da kendince şöyle cevap veriyor onlara. Verirdi yani. Veriyor demeyeyim sanki biliyormuşum gibi. Ya ben zaten onu bilemeyeceğimizi söylüyorum derdi. Zaman mekandan koptunuz, onu bilemeyeceğimi söylüyorum derdi. Bakın Kant'ın ama şunu söyleyeyim. Özellikle bu diyalektikte bu üç önerme tipinden ruh, evren ve tanrı bilim, bu mükemmel bir analizdir bak. Burada Kant'ın bozmak istediği şey aslında, yani başka şeyleri de bozuyor bak. Onlar konuşacağız hep, konuşuyoruz da aslında. Başka şeyleri de bozuyor ama temelde haklı olduğu bir bozması var onun. Rasyoneliteden bunlara gidemezsiniz diyor aslında bir anlamda Kant. Gidilemez diyor yani. O yüzden dünyada, fizik dünyada zaman mekan altında geliştirdiğimiz muhakeme zaman mekan üstünde işlemez diyor Kant. En ifadesiyle kitabın ikinci yarısında. Ve işlemez gerçekten. Bu da Tanrı vardır önermesinde. Gerçi varlık yüklem değildir diyor, onu bir kenara koyalım. Varlık bir yüklem olsun. Bu da şu demek, Tanrı vardır önermesi de bir şeydir. Muhakeme problemidir. Transandant bir problem vardır burada. Transandantal bir problem vardır. Tanrı yoktur önermesi de transandantal bir şeydir, sorundur yani. O yüzden bu anlamda, bakın bu anlamda ama teistik önermelerde, ateistik önermelerde birer aklın sorunu. Vernunft sorunu. Mış gibi yapmak, düzmece. Ya böyle olsa Tanrı olur muydu? Kabul ediyorum. Yani zorlayıcı olduğunu kabul ediyorum. Ya bu kadar işte zulme Tanrı nasıl göz yumuyor? Bu bir mantık değil. Ya, hakikaten değil yani. Ya da işte Allah öyle ki bakın görüyor musunuz? Bu da bir mantık değil. Yani hakikaten değil. Çünkü hep böyledir. Bu konuşmalar yapıldığından beri bir yüzyıl öncesine gidelim. Kızılmış yani her iki taraftan da böyle şeyler getirilmiş. Hani Leibniz'in ilahi uygunluğunu söylemiştik ya, işte bak tam da Tanrı filan. Ona karşı Voltaire'in Candide'de onunla alay etmesini de söylemiştik. Lan Tanrı olsa böyle mi olur filan gibi. Bunlar mantık değil. İşte Kant bunu görebilen bir deha ya. Çok etkileyici ya Kant. Çok etkileyici yani. Şimdi zaten Kant'tan sonra da mecburen, bak Kant şöyle yapıyor.
Rasyoneliteyi de seviyor Kant. Seviyor saçma oldu yani. Adam biraz rasyonelitenin kurmanın derdinde. O kadar rasyonelitenin derdinde ki neyin rasyonel olmadığını gösteriyor. Ama onları tukaka etmiyor. Bunlar da aklın zorunluluğudur diyor. Ama rasyonel değildir. O yüzden biz bilmeyi, bakın Kant'ın projesi böyle bir proje. Bilmeyi erkenen dediği, episteme artık tabii. Gelin biz bilmeyi rasyonelite içerisinde tutalım. Rasyonel olmayanı dışlamayalım. Ama ona bilme demeyelim. Ona düşünebilme diyelim, denken diyelim. Bilmeyi sadece zaman, mekan, fizik dünyada, rasyonelite içerisinde yapalım. Rasyonelitenin zeminini kurmaya çalışıyor aslında Kant. O yüzden fiziğin, bilimin zeminini kurmaya çalışıyor. Dediğim gibi bunu yaparken kırıp dökmemeye çalışıyor. Her satırında var bu. Bu saygı var yani. Teolojiye de, işte kendinden önceki filozoflara, o eleştirdiği filozoflara da ciddi bir saygısı var Kant'ın. Yani hepsinin doğal olduğunu düşünüyor. Sonra da diyor ki bak ben ne ki böyle gelin burada kalalım bilme anlamında bir yargı, bir bilme. Çünkü her yargı bir bilmedir. Her bilme bir yargıdır. Yargı da Tanrı'ya ulaşmaz. Konu Tanrı için söylüyorum şimdilik. Yani ruh için de söyleyebilirsiniz, diğerleri için de. Özgürlük için filan da söyleyebilirsiniz. Bakın burada bir yargı yoktur diyor yani. Yani yarıp hüküm verme yoktur diyor. Çünkü yarıp hüküm verme analogon bir şeydir. Logistikon bir şeydir. Lojiğin yaptığı, mantığın yaptığı, logosun yaptığı, rasyonelitenin yaptığı bir şeydir. Ha boyu erişmez oralara diyor. Yargılayamaz oraları diyor. İyi ya da kötü anlamda, doğru ya da yanlış anlamda, var ya da yok anlamda, vardırla yoktur eşittir burada diyor. Bilmemizi rasyonel faaliyetle sınırlandıralım. Sadece rasyonelite içerisinde, yani yargıyı bulduğumuzda ona bir bilme diyelim. Çünkü Platon'un bilmesi böyle değil. Aristoteles'in de bilmesi böyle değil. Orada kalalım. Şimdi bunu derken de Tanrı'yla da bir problemi yok Kant'ın. Dinle muhtemelen var ama Tanrı'yla bir problemi yok. O zaman da diyor ki ta başka bir eserinde, işte Saf Aklın Sınırları Dahilinde Din makalesinde rasyonel Tanrı'dan bahsediyor. Bakın böylece aslında iki tane Tanrı var Kant'ta. Gerçekten öyle. Bir anlamda demek istiyorum yani. Yoksa Kant'ta iki Tanrı falan yok da. Biri o pratik akılda gördüğümüz, bakın birinci kritikte, saf aklın kritiğinde ulaşamadığımız bir Tanrı var. Ulaşamayacağımız bir Tanrı var. Kant'a göre de böylece Tanrı'yı kurtarıyor Kant.
Yani ona varlık ve yokluk yükleyemeyeceğimizi söyleyerek al işte at oynat diyor yani bir anlamda. Hakikaten böyle. O yüzden bakın böyle sağlam ateistler de Kant'ı sevmez. Çünkü Tanrı'ya böyle bir imkan da tanıyor Kant. Kapatmıyor o kapıyı yani. Sanki at oynatabilirsin orada diyor. Tabii sanki yani. Burada askıya aldığı Tanrı'yı pratikte aynı Tanrı değil. Onu o zaman çok konuştuk. Tekrar etmeye gerek duymuyorum. Ama bir biçimde bir Tanrı idesini getiriyor ve bu Tanrı olmazsa ben erdem ve mutluluğun sentetik birliğini kuramam diyor. Onun için böyle bir Tanrı'ya ihtiyacım var. Bu umut uğruna filan. Yani erdemli olduğumda mutlu da olabileceğimi sadece bir Tanrı idesiyle kurtarabilirim. Pratik akılda böyle bir Tanrı idesi ortaya atıyor. Sonra ömrünün sonlarına doğru Saf Aklın Kritiği Dahilinde Din diye bir makale alıyor. Orada da bir rasyonel Tanrı'dan bahsediyor. Bakın diyor, şöyle bir rasyonel Tanrı düşünülebilir. İşte orada mesela görünmez kilise, ben söylemiştim size. Görünür kiliseden görünmez kiliseye. İşte İsa gibi mesela görünür İsa'dan görünmez İsa'ya filan. Böyle bir rasyonel Tanrı fikri de olabilir diyor. İkna edici şeyler söylüyor hakikaten. Etkileyici şeyler söylüyor. Sonra Hegel kızıyor buna ama. Yani diyor ki rasyonel Tanrı olmaz. Rasyonel Tanrı'nın kavramı vardır, kendisi yoktur. Çünkü Tanrı ve rasyonelite yan yana gelmez. Kavramları birbirlerini dışlar. Bunu da yine Kant perspektifinden ele alıyor bakın. Onun zemininden yürüyerek bunu yapıyor yani. Harita aşağı yukarı böyle bir harita. Ben bilincine varımda belli bir olgunluk gerektiriyor mu?
Ya.
Ya her şey için bunu söylemek gerekir tabii ki. Her şey için belli bir olgunluk gerektirir. Objekt ve Gegenstand'ı Kant bilinçli mi kullanıyor yoksa gelişigüzel mi konuş demiştik. Şimdi baktığında düşünen olarak iç duyuların nesnesine ben derim. Dış duyuların nesnesi ise bedendir cümlelerinde nesne için Gegenstand'ı kullanmış. Ben bir subjekt olduğu için, Gegenstand da subjektif olduğu için mi? Evet, bu tartışmanın içinde bu da var. Bu verdiğiniz örnek de var. İyi yakalamışsınız Hacer Hanım. Burada hakikaten öyle olmuş. Ama ben kendim de gördüm başka kitaplarında aynı cümleyi hem objektle hem Gegenstand'la kullanıyor Kant. O yüzden öyle bir karşıt tez de var yani. Bizzat gördüm. Yani bir cümleyi birinci kritikle ikinci kritikte aynı cümleyi kullanmış. Birinde objekti, birinde Gegenstand'ı kullanmış. Ama yine de işte bizim Ayhan Hoca mesela, hani benim kendisinden çok etkilendiğim, benim hocam dediğim gıyabında. Ayhan Hoca bu ayrımı Kant'ın bilinçli kullandığını düşünüyor. Ama mesela Özgüç Hoca vardı. O bir, hatta YouTube'da var o dersi. Hatta Ayhan Hoca da orada Bülent Hoca ile birlikte. O da tam da konusu bu. Kant'ta Gegenstand objekt ayrımı var mıdır filan diye. O da bayağı ikna edici bir şekilde yoktur diyordu yani.
<clears throat> Ben bir tarafı değilim. Ben o kadar da Kantçı değilim. Yani Kantçı değilim derken uzmanlık seviyesinde Kant okumak tabii başka. İşte mesela bunlarla uğraşıyor yani adamlar. Böyle artık dıdının dıdısıyla falan uğraşıyorlar. Hani Kant'ta o kadar da Kant değil filan <laughs> bende yani. Hiçbir filozof için de uğraşmam o kadar açıkçası.
Hocam Kant yani şöyle şu geldi benim aklıma da yani bir dindar için Kant'ın söylediklerinin çok da bir anlamı yok. Ama Kant sonuç olarak akıl derken evrensel aklı, yani hepimizin aklını kastediyor. Yani saf akıl hepimizde bulunuyor. Ama bir şekilde bir bizden yani içimizde, yani şimdi Portekiz depremi oluyor. Tanrı'ya gücenen bir sürü insan oluyor işte. Diyelim ki Hitler Yahudilere zulmediyor. O kadar korkunç bir muameleden geçiyorlar ki birçok Yahudi o dönemde kendi inançlarını sorgulamışlar. Hal böyle olurken bu çok da insani bir şey. Fakat aslında Kant bir yerde hepimiz adına konuşuyor. Diyor ki hepimizde ortak akıl var çünkü. Ama bir yerde yani Tanrı'yı kabul eden, yani irasyonel Tanrı'yı kabul eden bir insan için yani Kant'ın söyleyeceği hiçbir şey yok. Kant onlara da gücenmemeli. Yani çünkü aslında madalyonun iki yüzü gibi. Çünkü Kant Tanrı üzerine bir şey konuşamayız. Bunu bilemeyiz dediği noktada aslında yani var var ya da yok noktasında da bir şey diyemeyiz demiş oluyor.
Tabii.
Yani çünkü yani bir bakıma irasyonel Tanrı'yı kabul edenlerin e, Tanrı'nın olma ihtimali noktasında %50 %50 şansları var.
Tabii Kant için böyle ama bana sorsanız mesela Kant'ta bir tanrı var mı? Bence yok.
Tabii tabii, bence de kesinlikle yok.
Kant'ta bence yok.
Kant zaten sadece bir ahlaka işte zemin olsun diye o Tanrı'yı oraya bildiğiniz yani o bir ilke olarak oraya onu çekiyor. Çünkü onsuz ahlakı kurabileceğini düşünmüyor. Ona ihtiyaç ihtiyaç duyuyor.
Kuramıyor, evet.
Yani madem ki bu kadar ihtiyaç duyuyordun, hani bir noktada tamam bunu bilemeyiz ama madalyonun ya da bardağın dolu olan kısmına dindarlar gibi bakmayı becerebilseydi bu Tanrı'yı <laughs> oradan çekip almak çok daha onun için anlamlı olurdu. Ama işte bilemeyiz diyor. Evet, aklın zorunlu ilkesi. Akılda herkes de eşit. Yani hepimiz de ortak akıl ve işte mevcut ideler şunlar bunlar. Ama tabii onlara söyleyecek bence bir lafı yok. Bir dindarın Tanrı'ya gücenmesi kadar normal bir şey yok. Çünkü onun için var hocam. Yani var.
Ya şimdi Kant bu anlamda yani kendisini de zaten söylemiştim. Dersinde kendisinden okuyarak yapmıştık. Kant zaten kendisinin teist olduğunu düşünüyor. Ama adamın teist anlayışı başka.
Bizdeki gibi değil. Yani bizim günlük hayatta inanç dünyasında bildiğimiz gibi değil. Yoksa adam açıkça ben teistim diyor yani. Şimdi onu tekrar düzeltme ihtiyacı duyuyorum. Kant Tanrı'yı ahlak, yani ahlakı Tanrı'yla kurmaz. Bile yani tam tersi tanrısız kurar. Hatta Tanrı'yla kurarsa o ahlak olmaz Kant'a göre. Sadece ve sadece Kant'ta Tanrı nerede devreye giriyor? Ahlakı gösteriyor Kant. Erdemin ne olduğunu gösteriyor. Mutluluğun ne olduğunu gösteriyor. Ama erdemli olduğumuzda mutlu olacağımızın bir teminatı yok diyor Kant. Erdem bambaşka bir şey, mutluluk bambaşka bir şey aslında. Birbiriyle ilişkileniyor filan ama erdemli olduğunda mutlu olmalısın. Erdemli olduğunda mutlu olursun. Ya da mutluluk erdemdedir gibi şeyleri söyleyemeyiz diyor Kant. Çünkü kendine kadar herkes böyle söylüyor. Bir biçimde böyle söylüyordu yani. Kant da diyor ki onun sistematiği gereği bunlar arasında bir zorunluluk yok. Çünkü numenden fenomene zorunluluk olmaz. Fenomen numen arasında zorunluluk olmaz. Şu anda konuştuğumuz da buydu zaten. İkisi arasında bir zorunluluk bağının olmaması. O zaman biri de çıkıp derse ki ben erdemli olacağım ama mutlu olmayacağım. Hadi lan oradan, nasıl bir iş bu filan, keriz miyim ben filan. Bu da haklı bir sorudur diyor. Yani aslında ben de istiyorum ki erdemlilik mutluluğu getirsin. Ha işte o zaman Tanrı olduğunda diyor bunu alıp bizim mutlu olacağımız bir dünyayı tekrar sanki bizde var edecekmişçesine bir Tanrı düşünmek zorundayız diyor ve o Tanrı vardır diyor. Yani Kant en sonunda diyor ki bak sen erdemli ol, mutlu olursun. E nasıl? Zorunluluk yok. Tanrı dolayımıyla. Sen erdemli davran, Tanrı seni mutlu kılacak bir dünya yaratacaktır gibi bir şey söylüyor.
Teşekkürler hocam.
İnancın bilme ile ilişkisi var mı? Burada inançtan ne anladınız, bilmeden ne anladığınıza göre değişir. Tabii ki ilişkisi var. Ama bir doğrudanlık var mı? Yok. Bir doğru orantı var mı ya da bir ters orantı var mı? Böyle ifade edilemez yani. İnanç hep inançtır, bilme de hep bilmedir. İnançtan bilgiye geçilmez, bilgiden inanca geçilmez. Bunlar böyle popüler, kronik aynı zamanda yapılan hatalardır. Ne açıdan bir ilişkisi vardır? Yani ikisini de aynı özne yapar. O açıdan ilişkisi vardır. Ama dediğim gibi inançtan ne anlıyorsunuz yani? <clears throat> Düşüncenizde olan bir varlığa inanmanızı engelleyen ne olabilir? Hiçbir şey. İnanın, sorun yok. Ama inancınızın kapsamı ne yani?
Yani ben kaleme tapıyorum diyebilirim yani. Tapabilirim. Kaleme inanıyor olabilirim. Benim tanrım kalemimdir diyebilirim. Burada bir sorun yok ki. Ama sen tanrı derken neyi kastettin deseniz bana ki o şey kalemde var. Ben desem ki mesela benim mutlak anlamda mutlu kılan şeye ben tanrı derim. Bu kalem de beni mutlak kılıyor. Bak inandım. Hiçbir sorun yok. Hiç kimse de gık diyemez yani buna. Düşüncenizde olan şey de düşünce sizin. <laughs> Yani kim oraya müdahale edebilir? İstediğinizi yapabilirsiniz Fatma Hanım. Ben Allah'a inanıyorum. Tamam, sorun yok. İnanın. Yani onu kimseden izin alacak değilsiniz yani. Ama şöyle olur yani. Allah bana şunu yaptırtıyor derseniz o zaman işte o şuyu neyle açtığınıza göre, onun içinde ne olduğuna göre oradan sorun olabilir. Yani mesela hani bu tartışmalara girmeye gerek yok. Allah bana kedi kestiriyor filan derseniz. Allah bana ağaç kestirtiyor. Git ne kadar ağaç varsa kes diyor derseniz şimdi başka sorunlar olmaya başlar tabii orada. Ya da sizin inanç ya da Tanrı'dan anladığınız şey mesela her şeyi yaratansa. Şimdi ben az önce ne dedim? Dedim ki benim için Tanrı beni mutlak mutlu eden şeydir. Kalem beni mutlak, çok saçma oluyor değil mi yani? Bilerek öyle diyorum. Kalem beni mutlak mutlu ediyor. Ben ona Tanrı diyorum. Hatta o yüzden de benim çok Tanrım var. Çünkü Hindistan'da böyle gerçekten. Ya bu kadar basit değil ama hakikaten böyle. Adam ona da Tanrı deriz diyor. O da Tanrı diyor. Ona da taparım diyor. Adama gidiyorsun, yeni bir Tanrı anlatıyorsun mesela. Aa çok iyiymiş diyor. Bundan sonra o da benim Tanrım olacak diyor. E yani tam ben mi ona söyleyeceğim Tanrı'nın ne olduğunu yani? Adam öyle hissediyor. Beni iyi hissettiren şey Tanrı'dır. Gerçekten Hindistan'da milyonlarca insan böyle inanıyor Tanrı'ya. Şimdi bunda sorun yok ama dersek ki aynı adam derse ki bak benim için Tanrı yaratandır. Bil fiil hakikaten her şeyi edimselleştiren ve yaratandır. Yoktan yaratandır. O klasik İslam kurgusu gibi. O zaman dersin ki adama ya baba bir dakika, hangisi yaratıyor dersin. Senin 400 bin tane tanrın var. Hepsi mi aynı anda yaratıyor? O zaman bir çelişki çıkar adamda. Ama adam öyle demiyorsa bir sorun yok ki. İstediğini tapabilir yani adam. Tapmanın içlemini, kaplamını da o belirler. Bunlar insanın şeyi yani. Ben istediğimi düşünebilirim tabii ki. Orada kavram nedir? İnançtan kavramınız nedir? Tanrı'dan kavramınız nedir? Tapınmaktan kavramınız nedir? Buna göre değişir o. Ayrıca insan inanan bir varlık yani. Mutlaka bir şeylere inanırız.
Peki öyleyse bitti herhalde. Haftaya salı Hegel. Yine tarih felsefesinden devam ediyoruz. Görüşmek üzere. İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar hocam.
Teşekkürler, iyi akşamlar.